Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere hayran kalacağınız bir tarif ile geldim. Açma börek ve poğaça tarifi vereceğim. Çıtır çıtır oluyor, içi yumuşacık. Bunun için yoğurma kabımın içerisine 3 su bardağı süt ekliyorum. Toplamda 600 mililitre. 1 yemek kaşığı dolusu instant maya veya bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da şeker ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Bu karışımı bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Mayayı köpürteceğim. Bakın bu şekilde köpük köpük oldu. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 adet yumurtanın akını içine, sarısını da dışı için ayırıyorum. Şöyle güzelce bir çırptıktan sonra un ekleme aşamasına geçiyoruz. Unu da eleyerek ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve yapım aşamasına geçiyorum. Malzemeler listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ben toplamda 1,5 kilo kadar un kullandım. Unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Mutlaka 1 su bardağı kadar un miktarı oynar. O yüzden size hamurun kıvamını çok güzel ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu şekilde güzelce yoğuruyoruz. Hamur toparlandıktan sonra unu az az ekleyin. Çok eklemeyin. Çok hafif böyle ele yapışan bir hamur yapacağız. Bakın şu an elime aşırı yapışıyor. Bu şekilde un eklemeye devam ederseniz çok fazla un eklersiniz. Hamur bu şekilde toparlandıktan sonra gidin elinizi yıkayın ve kurulayın. Ondan sonra durumuna bakın. Gerekiyorsa o şekilde un ekleyin. Bakın biraz önce elime çok yapışan hamur şu an yapışmıyor bile. Çok hafif böyle yumuşak konumda. Tam istediğim kıvam bu. Hamuru şimdi güzelce toparlamam için yarım yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ ile elimin içine yağlıyorum ve hamuru toparlıyorum. Bakın biraz önce elime yapışan hamura ben daha un ekleyerek hamuru yoğurabilirdim. Hamuru sertleştirebilirdim. Ama ne yaptım? Elimi temizledim, kuruladım, geldim ve bu şekilde hamuru çok güzel bir şekilde toparladım ve mükemmel kıvamlı bir mayalı hamur yoğurduk. Sizler de aynen bu şekilde yapın. Elinizde şöyle güzelce toparladıktan sonra bu kabın içerisinde mayalasam da olurdu ama ayrı bir kaba alıyorum. Üzerini bir poşet veya streç film ile örtün. Üzerine de şu an kış mevsimi olduğu için bir battaniye ile sıcak bir şeyle örtün. 1 saat boyu mayalandıracağız.
Bu şekilde sardım. 1 saat mayalanmaya bıraktım. Şimdi sosunu yapacağız. 200 gram tereyağını eritin. İçerisine 2 tepeleme yemek kaşığı un ekleyin. Ve bunu güzelce bir karıştırın. Ardından 2 yemek kaşığı da tahin ekleyin. Mükemmel oluyor. Bu tarife bayılacaksınız. Aynı hamurdan iki çeşit yapacağız. Hem bohça börek şeklinde hem de açma poğaça şeklinde, ama açma poğaçamız da böyle kat kat çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tarif. İçerisine de bir çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz bu karışımın. Şöyle bir karıştırıyoruz ve kenara alıyoruz. Kaynatmıyoruz. Tamamen unu az bir şey çevirdikten sonra, biraz da tahin ekledikten sonra kenara alıyoruz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurumuzun mayasını alıyoruz. Bakın. Bu hamuru 4 eşit parçaya bölüyoruz. Artık bundan sonrasını biraz hızlandıracağım. Çünkü normalde 1 saatlik çekimde 16 dakikaya indirene kadar bayağı uğraştım. Tabağa unluyoruz ve diğer iki bezeyi tabağa alıyoruz. Üzerini kapatıp kenara bırakıyoruz ki kurumasın. Bu şekilde yapıp üzerini kapatıp kenarda bekleteceğim. Bunu da kenara aldım unlayıp şimdi bezemi açmaya başlıyorum. Ayrıntıları ile vermek istiyorum ki benimle aynı sonucu elde edin. İnanın ben de uzun video paylaşmak istemiyorum sıkılmayın diye, ama olabildiğince böyle hem ayrıntılı hem de kısa olsun istiyorum ben de. Güzelce oklava veya bir merdane yardımı ile hamurunuzu açın. Bu tarifi ben mesela yaptım, buzluğuma attım. Çok gelebilir sizlere eğer küçük bir aileyseniz. Yapın, soğuduktan sonra aynı gün içinde güzelce paketleyip buzluğunuza atın. İstediğiniz zaman çıkartın, ister fırında çözdürün, isterseniz adı aklıma gelmedi, onun içerisine atıp ısıtın. İlk günkü tazeliğiyle yiyebilirsiniz. Un yardımıyla açıyorum hamuru. Açabildiğiniz kadar açın ve unlayıp kenara aldım ki yapışmasın diğer ikinci bezeyi açarken.
Evet, güzelce iki bezeyi de açtım. Hazırlamış olduğum o sosu sürüyorum. Ben ilk yufkamıza çok fazla sürmüşüm. Biraz idareli kullanın, dördüne geçsin. Ama yetmediği yerde ne yaptım size göstereceğim. Güzelce sosladım. Her tarafına gelecek şekilde fırça yardımı ile. Bu tereyağlı sosun içerisine yarım çay bardağı da sıvı yağ eklerseniz çok ideal yetecek. Daha sonra ben zeytinyağı kullandım yetmediği yerde. Ama yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyin. Ben alta açıklamalar kısmına yazacağım. O zaman ideal bir şekilde bütün hepsine yetecektir. İkinci bezeyi de üstüne örttüm ve bu katı da yağlıyorum. Çok lezzet veriyor bu sosta yerken, o kokusu pişerken mutlaka deneyin, anlatamam. Bunu da güzelce sosladım. Şimdi alttaki de böyle güzelce soslansın diye normalde bir tanesini kare yapıp kenara alabilirdim ama bu şekilde yapmayı tercih ettim. İkincisini nasıl yapabilirsiniz onu da göstereceğim. Bu şekilde katladım. Ardından ikinci kez bunu da üzerine katlıyorum zarf şeklinde ama şu kısmı yağsız olduğu için az bir şey bu kısmına da sürüyorum. Katları piştiğinde tek tek ayrılsın diye. Ve bunu da kapatıyorum. Bir tabağın içerisine alacağım. Tabağın tabanını unlayın mutlaka. Ondan sonra tabağı bir poşete geçireceğim. Buzluğa atacağım. 15 dakika kadar, 15-20 dakika kadar buzlukta dinlenecek. O içerisindeki yağ donacak. Çok rahat bir şekilde açabileceğiz. Hem de çıtır çıtır bir böreğimiz olacak. Şimdi diğer ikili bezeye geldi. Bunu da farklı yapacağım. Bunu da açma poğaça şeklinde yapacağım ama açma mı denir, börek mi denir, böyle kat kat, çıtır çıtır ve içli olacak bu da. Bunu da yine aynı şekilde ama katlayıp koyacağım. Bunu da bakın bu şekilde kare yapıyorum. Kenara alıyorum. Yetmediği yerde bu sos bu kadardı. Zeytinyağı gezdirdim. Biraz da tahin gezdirdim yine. Ve bu şekilde yaptım. Ama söylemiş olduğum gibi o ilk başta yapmış olduğumuz tereyağlı karışımın içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı koyarsanız ideal gelecektir. Bu şekilde katlıyorum. Bunu da bu şekilde yaptım. Bu kısmını da yağlıyorum. Hiç yağsız olduğu için zeytinyağı ile.
Tabağı unluyorum. Hazırlamış olduğum bu hamuru da tabağa alıp poşetleyip buzluğa kaldıracağım. Şimdi iç malzemesini hazırlıyoruz. 300-400 gram kadar lor peynir, bir demete yakın maydanoz doğradım. Tuz ekledim ve karıştırıyorum. Bunu patatesli de yapabilirsiniz, kıymalı da yapabilirsiniz bu tarifi. Tamamen size kalmış. İşte ikinci hamuru hazırladım, iç malzemesini hazırladım derken zaten aradan bir 15-20 dakika geçiyor. Ortalığı toparladım vesaire derken, yani tezgahı ortalık derken 15-20 dakika sonra ilk koymuş olduğumuz tabağı çıkartıyoruz buzluktan ve şöyle altın üstünü unlayıp güzelce oklava veya merdane yardımı ile açıyoruz. Açmış olduğumuz hamuru kare kare keseceğiz bu şekilde. Çok fazla inceltmedim, çok fazla kalın da bırakmadım. Aynen videoda görmüş olduğunuz gibi yaparsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Bu börek o kadar güzel böyle puf puf kabarıyor ki dışı çıtır çıtır oluyor. Böyle elinize aldığında pul gibi dökülecek. İçi yumuşak ve çıtır bir börek oluyor. Yani herkesin istediği bir tarif. Bu şekilde içlerini dolduruyorum. Ve bohça kapatır gibi uçlarını birleştirerek sıkıca kapatıyorum. Kenarlarını da bu şekilde kapatıyorum ki içerisinden dökülme vesaire olmasın. Bu şekilde de bırakabilirsiniz veya ters çevirebilirsiniz. Ben ters çevirdim. Bu şekilde yapıp Evet, hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, fırın tepsime dizdim. Bir adet yuvarlak yapmıştım. Onu kenara aldım. Diğer tepsiye koyarım. Alt üst ayarda fırınımı 200 derecede ısıttım. Isınmış fırına süreceğim. Benim fırınım 25 dakikada çok güzel pişirdi. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü olun. Önceden ısıtılmış 200 derecede fırın. Alt üst ayarda 25 dakika. Bu tarifte tepsi mayası yaptırmıyoruz. Direkt sıcak fırına sürüyoruz. Hiç bekletmeden tepsiyi fırına gönderiyoruz. İkinci hamuru çıkardım. Yine aynı şekilde unlayarak açtım. Açtıktan sonra bu şekilde hamuru bir kaldırıp indirin ki sünmeler, çekişmeler vesaire olmasın. Bunu da şimdi farklı bir şekilde yapacağım. Yine dilerseniz aynı şekilde yapabilirsiniz. 16 adet bohça börek elde ettik onda. Bunda da 8 adet açma börek elde edeceğiz. Bu şekilde kareler kestim. Görmüş olduğunuz gibi dikdörtgenler, pardon kare değil dikdörtgen. Ondan sonra ne yapıyorum? Elimle açabildiğim kadar açıyorum, genişletiyorum. Bolca iç harç koyuyorum ve bu şekilde kapadıktan sonra elimle bastırıyorum. Bir kez daha döndürüyorum. Ondan sonra bıçak ile veya böyle şerit poğaça yapmak için bir aparat var. Onunla şöyle üzerinden geçebilirsiniz. Kıvırdım ve bu şekilde ay şeklini verdim. Bir kez daha gösteriyorum. Hamuru aldıktan sonra elinizde şöyle mutlaka bir açın. Ve bu da tamam. Toplamda 8 adet açmamız oluyor. Bir diğerinden de top börek yaptım. Her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını güzelce sürüyoruz. Bunu hazırlayana kadar zaten 25 dakika geçmiş oluyor. Fırından çıkınca bu poğaça böreklerimizi de süreceğiz. Susam ve çörek otu serdim ben. Sizler de o şekilde serpebilirsiniz. Ve ilk böreklerimiz çıktı. Şu güzelliğe bakın. Dışı çıtır çıtır, kat kat, içi yumuşacık. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. İçini dışını şimdi sizlere göstereceğim. Görüntüsünden bile ne kadar iyi bir tarif olduğunu anlayabilirsiniz.
Ve açma böreklerimiz de bakın. Yani böyle çıtırlık yok. Görüyor musunuz? Harika. Daha içi sıcak sıcakken bile bu sonucu görebiliyorsak yani muhteşem olmuş demektir. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.